Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayvanlarımı tanıtım videosu part 1 yapıyoruz. Arkadaşlar kedimi tanıtacağım, köpeğimi tanıtacağım, tavuklarımı ve civcivlerimi tanıtacağım. Yani göstereceğim direkt arkadaşlar, öyle diyeyim ben size. Hadi geçelim. Şahsen şimdiden hasta tavuklarımın yanına geldim arkadaşlar. Onları göstereceğim. Bunlar arkadaşlar hasta. Diğer iki tarafını çok göstermek istemiyorum arkadaşlar. Onu boş verin. Burada gri tavuğumuz ve hayriyemiz var. Arkadaşlar bunlar yumurtluyor. Şimdi köpeğime geçelim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi köpüşüm Kont var. Arkadaşlar bu Labrador ile Kangal'ın birleşimi sonucunda ortaya çıktı arkadaşlar. <laughs> Yani böyle bir köpek çıktı ortaya. Arkadaşlar yorumları açacağım. Ya, açamayabilirim. Arkadaşlar kaç aylık olduğunu yazın arkadaşlar. Bu daha yaşında değil. Şimdi bak arkadaşlar. Buna ben pati ver deyince vermesi lazım. Yani çoğunlukla veriyor. Pati ver Kont. Aferin benim oğluma. Biz böyle bazenleri tokalaşıyoruz arkadaşlar. İyi köpek bu. Güzel. Şimdi arkadaşlar civcivlerime geçelim. Arkadaşlar civcivlerim de böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel değiller mi? O ortadakileri annesi. Daha arkadaşlar şimdi şey var. Civcivlerimiz çıkacak. Arkadaşlar bu kara kız. Çok sinirli arkadaşlar bu. Lanet. <laughs> Lanet pardon. Bu arkadaşlar kartopu. Bunun ismini Asya koydu. Onu da Asya 023 kanalına girip abone olabilirsiniz. Bu da arkadaşlar Ruki. Bizim arkadaşlar civcivleri var altında ama şimdi çıkmadıkları için gösteremiyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar başka göstereceğim bir kedim kaldı arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben kedilerimi bulmaya gidiyorum. Bulamazsam arkadaşlar size söyleyeceğim ve kaydı kapatacağım. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar kedilerimi bulamadım. Kedilerim herhalde fare avına yine çıkmış. Arkadaşlar bizim buralarda şey damların içinde gösterdim az önceki yerde, goruk tavukların olduğu yerde, yani anne tavukların olduğu yerde, oralarda fare oluyor. Oradan da fareleri tutuyorlar falan, yiyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı herhalde oraya gitmişler. Orada çok böyle şeyler var arkadaşlar. Çok eşyalar olduğu için oralarda bulamıyorum arkadaşlar. Bulabilsem size gösteririm. O yüzden arkadaşlar böyle arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar köpeğim. Arkadaşlar telefon çok kıstı. Neyse görüşürüz, bay bay.